Aydın Bozdoğan'daki Kemer Barajı'nda alabalık ve somon üretimi sürüyor.
Bu barajdaki kaliteli alabalığın yetiştirilmesinin en büyük sebebi yüksek rakımlı Babadağ, Yaykın bölgesi, Karıncalı Dağı'ndaki kaliteli su kaynaklarından barajımızın beslenmesidir.
Modern sistemler ve donanımlarla en sağlıklı şekilde üretilen balıklar iç piyasada ve Avrupa'da rağbet görüyor. Ürünler balık üretiminin başkenti olarak bilinen Norveç'in dahil olduğu Avrupa ülkelerine yoğun bir şekilde gönderiliyor.
Avrupa'dan özellikle tercih ediliyor. Yani dünyada balık yetiştiriciliğinde en önemli sırada bulunan Norveç bile ilçemizden alabalık yetiştirilmesini talep ediyor ve buradan e, ithalat yapmaktadırlar.
Balık hasadını takip eden Bozdoğan İlçe Tarım ve Orman Müdürü Soner Altun, üretimdeki her adımı yakından takip ettiklerini belirtti.
Yetiştiricilerimizi hem üretim yönünde denetleme hem de tazelik yönünde denetimlerini sağlayarak balıkların sağlıklı koşullarda soğuk zincir kurallarına uygun olarak balık hallerine veya işlenecek fabrikalara gitmesini sağlıyoruz.